Öncelikle herkese en içten dileklerimle saygılarımı sunuyorum. Bu çalıştayın düzenlenmesinde emeği geçen düzenleme kurulu başta olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Aslında bu çalıştay on beş Nisan'da Rize'de canlı yayında olacaktı ama malum olduğu üzere dünyayı sarıp kavuran Çin virüsü tabiri yerindeyse her şeyi engellediği gibi bu çalıştayı da engelledi maalesef. Bu sebeple çevrim içi çalıştay olarak düzenleniyor. Başta sözlerime Azerbaycan'ın zaferinin kutlu olmasını diliyorum. Geçen hafta malum olduğu üzere yirmi sekiz yıldan beri süren bir işgal vardı Ermeniler tarafından. Azerbaycan haklı davasında silahıyla, gücüyle bu mücadelenin haklı olduğunu gösterdi ve topraklarına kavuştu. İnşallah masada da kazanacağız. Öncelikle ben bu zaferi kutluyorum. Bir de bugün on beş Kasım iki bin yirmi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun otuz yedinci yıl dönümü. Bu vesileyle bunu da buradan kutluyorum. Ben tebliğimde Türk Cumhuriyetlerinde Türkçülük anlayışı nasıl olmalıdır bir konulu bildiri hazırladım. Öncelikle Türkçülük kavramı için en genel geçer tanımı büyük mütefekkir Ziya Gökalp tarafından yapılan açıklama olduğu düşüncesindeyim. Gökalp, Türkçülük nedir sorusunu şu şekilde açıklamıştır. Türkçülük, Türk milletini yükseltmek demektir. O halde Türkçülüğün mahiyetini anlamak için evvel millet adı verilen zümrenin mahiyetini tayin etmek lazımdır. Gökalp'e göre millet ne ırki, ne coğrafi, ne kavmi, ne siyasi ne de iradi bir zümre etrafında olamayacak bir kavramdır. Millet, lisan, dil, ahlak, bediyat yönünden ortak olan bireylerden oluşmuş olan bir zümredir. Sovyetler Birliği zamanında Türk devletleri de Türkçülük anlayışı günümüzde Türkçülük anlayışından çok farklı olmuştur. Zamanın şartları altında böl parçala yönet anlayışını uygulayan Sovyetler, Türk Cumhuriyeti'nin Türkçülük fikrinde olan ne kadar aydın insan varsa katletmişlerdir. İsmail Gaspıralı'nın başlatmış olduğu dilde fikirde işte birlik anlayışı kısa sürede meyvelerini vermiş, Türk topraklarında milli bir, bir milli bilinç meydana getirmiştir. Tarih boyunca gerek Tanzimat döneminde gerekse Tanzimat döneminden sonra aydınlar tarafından Türkçülükle ilgili çeşitli çalışmalar yapılmış. Ancak asıl çalışmalar Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra temel alınarak başladığını ifade edebiliriz. <clears throat> E, ben tebliğimde üç kısımdan ayırdım. Eğitim alanında, e, ekonomik anlamda ve e, fikir, siyasi anlamında Türkçülüğü değerlendirdim. Eğitim alanında Türkçülüğün nasıl olması gerektiğini şöyle ifade edebiliriz. Eğitim bir milletin en önemli yapı taşlarından birisidir. Çünkü ülke adına gelecek nesiller eğitim yoluyla gelişir. Türk Cumhuriyetlerinin Sovyetler Birliği'nden kopmasının ardından ciddi problemlerle karşı karşıya gelmiş. Bunların başında da eğitim ile ilgili problemler yer almıştır. Okullar açmak, kitaplar basmak ciddi bir ekonomik yükümlülük isteyen sorumluluklardır. Türk Cumhuriyetleri bağımsızlıklarını kazandıktan sonra ekonomik olarak ciddi bir sorunla karşılaşmışlardır. Bu durumda haliyle eğitim politikalarına yansımıştır. Eğitim alanında Türk Cumhuriyetlerinde Türkçülük anlayışı nasıl olmalıdır başlığında. Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kontrolü altında olmadan hiçbir cemaat, topluluk tarafından Türk Cumhuriyetlerinde Türk Okulu, Türk Üniversitesi adı altında eğitim kurumları açılmasına müsaade edilmemelidir. Aynı şekilde Türk Cumhuriyetleri dışında herhangi bir cemiyet, cemaat ve topluluğun da Türkiye'de eğitim veren kurumlar açması devlet politikasının gereği uygun değildir. Türkiye Cumhuriyeti başta olmak üzere diğer Türk Cumhuriyetlerinde de Türkçülük fikrinin asıl gayesinin ne olduğu ayrıntılı bir biçimde ele alınmalıdır. Türkçülük fikrinin belli bir program dahiline alınması, bu programa uygun olarak da faaliyetlerde bulunması gerekmektedir. Bu faaliyetler gerekirse Türk Cumhuriyetlerinin, Türk Cumhuriyetlerinin Eğitim Bakanlıklarının altında yapılabilir. Eğitim programları kapsamında üniversiteler ve liseler arasında öğrenci değişim programları yapılmalıdır. Ancak bunlar yapılırken e, bilinçli öğrencilerin seçilmesi de çok önem gösterilmelidir. Örneğin Kazakistan'da okuyan bir Kazak Türk'ünün Türkiye'ye okumaya gittiği zaman tüm Kazakistan'ı, e, özellikle ise üniversitesini veya lisesini temsil ettiğini unutmamalıdır. Aynı şekilde Türkiye'den Kırgızistan'a veya Özbekistan'a gidecek olan bir gencin de kendisini orada Türkiye'yi ve üniversitesi temsil edeceğini unutmamalıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ve diğer bağımsız Türk Cumhuriyetlerinin Türkçülük ile ilgili olarak ortak bir müfredat planlaması gerekmektedir. E, Türkçülük kavramından kasıt Türklerin kökeni, tarihi, yaşamış oldukları coğrafya, ekonomik tarzları ve diğer hususlarda tüm devletler paydaş olduğu takdirde Türkçülük fikrinin gelişmesi yönünde hiçbir engel kalmayacağı düşünceyim. Ancak bu durum şu, şu an iki şekilde duruma geçirilebilir. E, birincisi ortak ekonomik alanda buluşulmalı ve Türk Cumhuriyetleri dışa bağımlı olmadan ekonomik olarak ayakta kalabilmelidir. Bunu ikinci bölümde işleyeceğiz ekonomik planda. İkincisi ise liyakat sahibi olan Türk düşünce tarzını bürokraside ve devam ettirebilecek olan devlet adamlarıdır. Bu durum çok daha önemli bir konudur. Zihin yapısı olarak Türkçülük fikrinde olan bürokratlar bunu sahada da uyguladıkları zaman Türkçülük fikrinin gelişmesi yönünde engel kalmayacağı düşüncesindeyim.
E, Türk Cumhuriyetlerinden farklı ülkelere eğitim görmek için giden öğrenciler niçin Türkiye'yi tercih ediyor? Yani e, ülkemize gelen Türk Cumhuriyetlerindeki öğrencilerin Türkiye'yi tercih etme sebebini ben e, kısaca bir değerlendirdim. Yani malum olduğu üzere kısıtlı ortamlarda soruşturdum çünkü bu virüslerin iyice arttığı için. E, Türk Cumhuriyetlerinde yaşayan pek çok soydaşımız eğitim için Türkiye'yi tercih ediyor. Ancak Türkiye'ye gelen bu öğrenciler ne yazık ki halkımız tarafından çekik gözlü olmaları sebebiyle özellikle Çinli, Koreli, Japon olarak görülmektedir. Türkiye'de okumaya gelen öğrenciler genelde şu başlıklardan dolayı Türkiye'yi tercih etmişlerdir. Birincisi Türkiye'deki üniversitelerin iyi eğitim verdiğini düşünmeleri. İkincisi Türkiye'de din, dil ve kültür hususunda herhangi bir zorluk yaşamayacaklarını düşündükleri için. Türkiye'de Türkiye'nin eğitim olsun, başka bir alanda olsun sistemine oturmuş bir ülke olması, bu daha çok devlet geleneğinden geliyor. Yani uzun bir devlet geleneğinin olması Türkiye'de bu sebeple böyle bir bakış açısı görmüşler. Bir diğer sebep Türkiye'de okumayı ve yaşamayı bir kurtuluş ve ümit gibi görerek öğrendiklerini mezun olduktan sonra kendi ülkelerine giderek bunları e, aktarmak istiyorlar ve ülkelerindeki Türkiye'deki firmalar arasında bir ilişki kurmak istiyorlar. E, Beşincisi dünyanın diğer ülkelerine nazaran Türkiye'de yaşayanların Türk dünyasından gelen öğrencileri kardeş sayıp sahip çıkmaları, yani her konuda yardım olacaklarını gerçekten inandıkları için tercih etmişler. E, Türkiye'deki geleneklerini görerek kendi ülkelerindeki gelenekleri karşılaştırma sunduğu için gelenler de varmış. Türkiye'ye gelen bu öğrenciler Türkiye'ye gelmeden önce ne Türkçülük ne Turancılık gibi kavramları hiç duymamış olduklarını ifade ediyorlar. Bu büyük bir problem aslında. Ancak ama bunun belli sebeplerin olduğu altının çizilmesi gerekir. Öncelikle bağımsızlıklarını kazanmaların üstünden yarım asır bile geçmemiş olan Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan gibi Türk devletlerinin bazıları hala Sovyetlerin etkisinden çıkamamıştır. Bu durumu gayet olağan bir şekilde karşılamak gerekir. Çünkü belli bir devlet geleneği olmadan yaşamış olan bu Türk devletleri Sovyetlerin baskıcı politikalarına fazlasıyla maruz kalmışlar. Özellikle ekonomik anlamda çok zorlu badireler atmışlardır ve bu durum hala günümüzde de devam etmektedir. Ortak bir Türk alfabesine geçilmesi eğitim alanında olduğu gibi ekonomik anlamda da Türk Cumhuriyeti için Türk Cumhuriyeti ile Türk Cumhuriyetleri arasında ayrı bir gelişim sağlayacaktır. Ee, bu alfabe meselesini biraz e, tam metinde bildiride şey yaptım ama e, bahsettim. Ama şimdi süremiz kısıtlı olduğundan yapmadım. Hatta bir sonraki oturumda Medya Balaçınar bu alfabelerle ilgili bir bildiri hazırladı. Oradan daha detaylı bakabiliriz. E, bu alfabeden sonra işte ekonomik anlamda Türkçülük başlayacağını ummaktayız.
Ee, Kazakistan'ın eski devlet başkanı Nursultan Nazarbayev'in devlet başkanlığı döneminde yazmış olduğu Ulusa Sesleniş Büyük Bozkır'ın Yedi Özelliği isimli bir makalesi var. Ee, bu makale aslında Kazakistan'da yeni yetişen nesiller açısından çok büyük bir önem taşımaktadır. Ee, daha önce de bahsetmiş olduğumuz bürokrasi alanında bilinçli kişilerin olması Türk dünyasında yetişen gençlerin Türkçülük anlayışını önemli ölçüde etkilemektedir. Nazarbayev'in yapmış olduğu bu çalışmada buna örnek gösterilebilir. Ama burada hızlı bir netice beklemek çok faydalı değildir. Ee, yavaş yavaş olup öz olması daha faydalı olacağı düşüncesindeyiz. Ee, cemaatler sebebiyle İslam Kerimov zamanında bozulan Türkiye-Özbekistan ilişkileri de Kerimov'un ölümünden sonra gelişme göstermiş. Günümüzde Özbekistan Devlet Başkanı da iyi bir Türkçü olduğu bilinmektedir. Önümüzdeki yıllarda da Türklük açısından bu durumun meyvelerini vermesi için hiçbir engel olmayacağı düşüncesindeyiz. Ee, Türk Cum- Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan öğrencilerin Türk Cumhuriyetlerindeki üniversitelere gitme sebeplerinin neler olabileceğini de e, biraz araştırdım. E, bunu Ege ve Marmara bölgelerinde öncelikle üniversite olarak e, Türk dünyasında, Türkiye şeyde Kazakistan'da Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi var. Türkiye Kazakistan uluslararası bir üniversite. Bir de Kırgızistan'da Türk Manas Üniversitesi var. Genellikle Türkiye'deki öğrenciler bu iki üniversiteyi tercih ediyorlar. Yani YÖK'ün şeyinde var bu sayfasında. Ee, daha çok bu üniversitelere e, Ege ve Marmara bölgelerinden bu üniversitelere giden öğrencinin sayısı diğer bölgelerden giden öğrencinin sayısı onda biri kadardır. Ee, bu bölgelerde bu üniversiteleri bilmiyorlar, fazla bilgileri yok. Daha çok İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesinden öğrenci gitmektedir. Türkiye'den bu bölgelere okumaya giden öğrenciler genelde şu başlıklardan dolayı Türk Cumhuriyetlerini tercih etmişler. E, taban puanlarının düşük olması, e, bin dokuz yüz doksan üç ile iki bin on beş yılları arasında Türkistan coğrafyasında Süleymancılar, Nakşibendiler, Menzilciler gibi tarikatlar çok aktif faaliyetler yürütmüşler. E, bu cumhuriyetlerde Türk okulları adında FETÖ okullarında bürokrasi, bürokrat yetiştirmişlerdir. iki bin on üç iki bin on yedi yılları arasında milliyetçiliğin yükselişe geçtiği bir dönem olmuş. Sosyal medyadan Türkçülük, Turancılık amacıyla tanışıp atı topraklarında okuyalım diye gelen gençler var. Ancak bu bir elin beş parmağını ne yazık ki geçmemiş. E, lise döneminde Türkistan hakkında, Türk lehçeleri ve Türkoloji hakkında, özellikle Türk tarihi hakkında öğrenen bilgiler sebebiyle de bu bölgeye giden öğrenciler olmuş. E, görüldüğü gibi Türkiye Cumhuriyeti Türkistan coğrafyasında Türk Cumhuriyetlerine gereken ilgi ve alakayı ne yazık ki göstermemiş. Bu sebepledir ki Türkçülük fikirlerinin çalışmalarının bu coğrafyalarda çok eksik kaldığı ifade edebiliriz. E, ilerleyen dönemlerde Türkiye'den o bölgelere gidecek olan vatanına, devletine ve milletine bağlı gençler, ümit ediyorum ki Türkistan coğrafyasında yaşayan genç kardeşlerimiz de kendi Türkçülük fikirlerini aşılayarak nice nesiller yetiştirecektir.
E, siyaset alanında Türkçülük, e, siyasi alanında Türkçülük kavramının en önemli hususunda Gazi Mustafa Kemal Atatürk sözü büyük bir önem taşımaktadır. Bir gün tüm Türk devletleriyle Çin Seddi'nde buluşacağız. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözünün gerçekleşebilmesi için Türk devletleri arasında mutlak surette bir siyasi birlik kurulmalıdır. Bu siyasi birliğin kurulması için Uluslararası Türk Kültür Teşkilatı, Türksoy, Türk Keneşi, Türk Dili Konuşan Ülkeler Parlamenter Asamblesi, Türk Dünyası Belediyeler Birliği, Türk İş Konseyi, Türk Akademisi ile Türk Kültür ve Miras Vakfı gibi işbirliği toplulukları kurulmuştur. Ee, bağımsızlıklarını ilan eden Türk Cumhuriyetlerinde büyükelçilik açan ilk ülke her zaman Türkiye olmuştur. Türk Cumhuriyetlerinde seçilen devlet başkanı ilk ziyaretine genel olarak Türkiye, Türkiye'den ilk ziyaret Türk Cumhuriyetlerine yapılması bir gelenek haline gelmiştir. Bu sayede Türkiye ile Türk Cumhuriyetleri arasında siyasi anlamda sıcak ilişkiler kurulmuştur. Ama bu ilişkiler zaman zaman kesintiye uğramıştır. Önceden bahsettiğim gibi Kerimov zamanında çok gergin olan Türk-Özbek ilişkileri Kerimov'dan sonra göreve gelen Şevket Mirziyoyev ile iyileştiği gözlemlenmiştir. Siyasi anlamda Türkçülük açısından Türkistan coğrafyasındaki ülkelerdeki Rusya'nın tehdidi hala devam etmektedir. Bu sebeple Kırgızistan, Türkmenistan gibi ülkelerde siyasi anlamda bazı olumsuzluklar da aksetmektedir. Bu olumsuzlukların giderilebilmesi için bölgede en önemli devlet olan Kazakistan ve Özbekistan'ın da e, Türkiye haricinde sahip çıkıcı bir politikayla bu devletler arasında ekonomik ilişkilerini, siyasi ilişkilerini güçlendirmelidir. E, bir sonraki bölümde bahsedecek olduğumuz ekonomik anlamda Türkçülük bize göre her şeyin başında gelmektedir. Çünkü Türkistan coğrafyasındaki devletlerin önemli miktarda yeraltı ve yerüstü kaynakları mevcut. Ancak bölgedeki fabrika eksikliği bu ülkelerin kaynaklarının faydalı biçimde kullanılmamasına yol açmaktadır. Buraya da devreye Türkiye girmeli ve e, yatırımcılarını bu bölgelere yönlendirmelidir. Türk siyasi birliğinin kurulması da Türkçülük fikrini savunacak Türk Cumhuriyetlerinde çok önemlidir. Örnek verilecek olursa son gelişmeler ışığında Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda güçlü Ermeni diasporası karşısında Azerbaycan Devleti'nin yanında duran iki devlet vardır. Birincisi Türkiye, ikincisi de Pakistan olmuştur. Bu durum Türkçü düşünen insanları çok üzmektedir. Dağlık Karabağ sorunu çözüldüğü takdirde Türkiye'nin kapısı doğrudan Türk Cumhuriyetleri açılacak olması dünya siyasetini ve Rus siyasetini korkutmaktadır. Diğer Türk Cumhuriyetlerinin bunu niçin sessiz kaldığı Türkçülük fikrini düşünen her birinin düşünmesi gereken bir durumdur. Türk siyasetinde kendini Türkçü bir çizgide olarak tanımlayan siyasi parti veya varsa partilerin yapacak olduğu çalışmalar büyük hassasiyet taşımaktadır. Aynı şekilde Türk Cumhuriyetlerinde de Türkçü çizgide olan siyasi partilerin meclislerinde yapacak olduğu çalışmalar önem taşımaktadır. Son günlerde geçtiğimiz bir iki hafta önce Ekrem Hoca, Ekrem Arıkoğlu şimdi Kırgızistan'da E, Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları Bölümü öğretim üyesi. E, İğneyi kendimize başlıklı bir yazı paylaştı sosyal medyada. Ben oradan kısa bir alıntı yaptım. Ee, şöyle diyor hoca, ülkemizde kim ne derse desin kurulduğundan bu yana Türkçülük ve Turancılık fikrinin ocağı M H P olmuştur ve halen de M H P olması beklenmektedir. Ülkü Ocağı bin dokuz yüz yetmişli yılların başından bu yana en organize gençlik teşkilatıdır. bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar Turan dünyası bizim için uzaktaki ülkeydi. doksanlı yıllarda da bu dünyanın hemen her yerinde gidebilir olduk. Biz Türk milliyetçiliğinin gitmesi gereken coğrafyalara Amerikan uşağı FETÖ gitti. Adım adım karış karış kuşattı oraları. Turan Türk milliyetçilerin ocağı M H P ne yaptı bu nazlı ülkü için? M H P yöneticileri isteseler şimdiye kadar çoktan fethedilmişti bu gönül coğrafyamız diyerek gönül coğrafyamızın siyasi anlamda, e, nasıl olduğunu dile getirmiştir. Hoca bu yakınmadan sonra, e, hala fırsatın elimizden kaçmadığını dile getirerek yapılması gereken bazı önerileri dile getirmiş. E, bir, ülkü ocaklarının her şubesine yaz aylarında iki üç ay üye sayısında Türk dünyasından genci misafir etme görevi verilir ve e, bu gençlerin geliş gidiş bilet paraları partiden veya teşkilatlardan sağlanır. Başka da hiçbir şeye ihtiyaç olmaz. iki üç ayda karşılıklı farklar hoşgörüye dönüştürüp gönül bağları kurulur. Biz bu yıl bu her yıl yapılsaydı otuz yılda bütün Türk dünyasının gönülleri fethedilmiş olacaktı. Şimdi bunu yapmaya başlasak bile on yıl gibi kısa sürede neticesini alırız. E, iki, Türkiye'deki milliyetçi gençler Türk dünyasındaki gençlik teşkilatları kurulacak irtibatlarla Turan dünyasına gönderilebilir. Biletlerini kendileri karşılayınca az bir cep harçlığı bütün Turan coğrafyasında misafir edilirsiniz. Ne de olsa gittiğiniz her yerde Turan misafirperverliği vardır. Üçüncüsü, çoğu Sovyet idealiyle yetişmiş bugünkü yönetici kesimden çok bir şey beklenmemeli. Her Turan coğrafyasında Türkçü Turancı kendi kimliğine duyarlı gençler, gençlik teşkilatları var. Unutmayalım ki Turan gönül birliğini sağlamak için öncelikle bu kardeşlerimizin kendi kültür ve kimliğini iyi öğrenmesi gerekiyor. Sovyet coğrafyasında Rus kültür etkisi bugün de yoğun olarak devam ediyor. Fakat otuz yıl öncesiyle mukayese edilemeyecek oranda kendi kimliğine öze dönüş de var. Biz Ruslardan farklı olarak kendi kültürümüzü tanıtırken kardeşlerimizin kültürünü de biz öğreneceğiz. Bizim de Turan coğrafyasındaki kandaşlarımızdan çok dindaşımızın da alacağımız, öğrencimiz o kadar çok değer var ki demiş hoca. Ee, hocanın önerileri ciddiye alınmalı ve bir an evvel gönül köprüleri kurularak e, Türkçülük çalışmalarına hız verilmelidir. Hocaya ek olarak naçizane önerim şu şekilde olacak. Türkçülük fikrinin temsilcisi ocağa konuda olan siyasi anlamda e, Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Bu asla inkar edilemez. Maddi ve manevi yönden her desteği sağlamalıdır. E, kurulduğu günden günümüze Türkiye'nin en büyük gençlik hareketi Ülkü Ocaklı gençlerin bölgeyi, coğrafyayı temsil açıdan hocanın da dediği gibi yaz aylarında farklı kafileler seyahat edilmelidir. Özellikle
Beytullah Bey, e, kusura bakmayın bölüyorum. on beş dakikayı açtık. E, bağlarsanız çok sevinirim.
Tamam. Tamam, bitiriyorum.
E, ancak bunun yanında milliyetçi vasfını taşıyan Türk Ocakları ve benzeri gençlik teşkilatlarının da bölgeye giderek elini taşın altına koyması gerektiğini düşünmekteyim. Ekonomik anlamda e, Türkçü platformunda bir birlik sağlamamız için en önemli olan ekonomi sektörüdür. Çünkü ekonomisi güçlü olmayan bir ülke başka ülkelere bağlı olur. Ekonomide tam bağımsız olabilmek her sektörde bağımsız olmanın ilk şartıdır. E, Türk Cumhuriyetleri ile Türkiye arasındaki son zamanlarda ekonomik anlamda ciddi işbirliği anlaşmaları imzalanmış. Özellikle Covid on dokuz sürecinde gerçekleştirilen toplantılarda bunun üstünde çok durulmuştur. Bu önemli bir gelişmedir. E, yeraltı kaynaklarından bahsetmiştik. Fabrika eksikliğinden tam anlamıyla istedikleri başarı yakalamış durumdadırlar. E, Türkiye'den Türk Cumhuriyetlerine gelen iş adamlarının bölgeye yapacak olduğu yatırımlar Türkiye ile Türk Cumhuriyetleri arasında ilişkinin bir ves- bu vesileye artacağı düşüncesindeyiz. Ekonominin diğer bir boyutu turizm sektörüdür. Türkiye ile Türk Cumhuriyetlerine giden bir vatandaşımızın herhangi bir vize problemiyle karşılaşmaması gerekmektedir. Ee, bir otuz günlük vize muafiyeti vardır. Lakin bunun tamamen kalkması da elzemdir. Oraya giden yatırımcılarımızın, iş adamlarımızın Türk kültürünü ve Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmesi gerekmektedir. Aynı öğrencilerde olduğu gibi çok güzel işler imza atan iş adamlarımız olmasına rağmen ne yazık ki bazı problemlerin olduğunu da ifade etmekteyiz. Aynı şekilde Türk Cumhuriyetlerinden ülkemize gelip bir işle meşgul olan şahısların da kendi ülkelerini en iyi şekilde temsil etmesi gerekir. Ee, ekonomik anlamda kullanılan para biriminin de Türkçülüğe yakışan bir para birimi olması gerekir. Ee, dolar ve euro ile yapılan ticaretin artık son bulması önümüzdeki senelerde Türkçülük anlayışında gelişmenin önemli bir adım alacağını söyleyebiliriz. Ee, sonuç olarak günümüzde başta Türkiye'de olmak üzere Türkçülük anlayışının farklı algılandığı bilinmektedir. Bizler Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün fikir babası olarak gördüğü Türkçülük anlayışının fikir babası olan Ziya Gökalp'in Türkçülük anlayışından yola çıkarak eğitim, siyaset ve ekonomik anlamda nasıl bir Türkçülük e, politikasının izlenebileceğini tahlil ettik. Eğitim alanında Türkçülük fikri, Türk milletinin tek bir kimlik altında toplanması, uygulamasıdır. Gerek akademisyenlerin gerek öğrencilerin kendilerini Türk dünyasının eğitim anlayışına birlik beraberlik içinde olarak Türkçülük fikrini her bir bireye anlatması gerekir. Siyaset, Türkçülük fikrinin mayalanması gereken bir alandır. Bürokratlar, liderler, vekiller ki ülkenin üst yönetiminde olan şahsiyetlerin Türkçülük fikri altında yapacağı çalışmalar çok etkili olabilir. Gaspıralı'nın ifade ettiği gibi dilde, fikirde, işte birlik şiarında önce dil, sonra fikir ve en sonunda da işbirliği ifade edilmiş. Biz de buna uygun olarak eğitim, siyaset ve ekonomi alanlarında Türkçülüğün nasıl olması gerektiğini ifade etmekteyiz. Bunlar arasında en önemli olan tekrar ekonomi olduğunu ifade edeyim. Çünkü ekonomi bir ülkenin can damarıdır. Bağımsızlığının ilk halkasıdır. Türk Cumhuriyeti'nin özellikle doğalgaz yönünden zengin ülkeler olduğu biliniyor. Ee, Türkiye ile yapılan anlaşmalar bunun en somut göstergesidir. Bu da Türkçülük yolunda önemli bir adımdır. Ee, son söz olarak ne Amerika ne Rusya ne için her şey Türklük için diyorum. Sözlerimi son veriyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.